Evet bayanlar baylar, herkese selamünaleyküm. Gördüğünüz üzere BİM'de elli liraya satılan kum torbasını aldım. elli lira altmış lira arasında bir fiyatı var. Fiyat tabii artar. Ülke ekonomik krizden anasını satayım. Hiçbir şeyin fiyatı yerinde durmuyor. elli liraya satılıyordu. Uzun zamandır almak da aklımdaydı ama bir işe yaramaz diye almıyordum. Lakin çok işe yarıyormuş. Bayağı bir stres attırıyormuş. Gerçekten de sinirli insanlar için ve müsait yeri olanlar için birebir. Gördüğünüz gibi sadece şu zinciriyle geliyor size. Üstte tavanda deliğimiz vardı bizim. Bir kancamız vardı. Kızıma salıncak almıştık. Salıncağı kurmuştuk. Salıncağı söktük. Yerine bunu taktık. Bunu birazcık gördüğünüz gibi boyuma göre alçak ya da yüksekliğini bilmiyorum. Bu kadar mı oluyor, şu kadar mı oluyor? Ben boyuma göre biraz alçak takmaya çalıştım. Çünkü bizim kız da arada gelip vursun diye, stresini atsın diye. Ya uzun zamandır almak aklımdaydı. Senelerdir almak aklımdaydı. Geliyor geliyor görüyoruz, almıyoruz ama ya bu kadar işe yarayacağını bilseydim daha önce alırdım yani. Gerçekten de adamı terletiyor. Adamı yoruyor yani. Harika bir şey. Tüm stresinizi atıyorsunuz arkadaşlar. Almayı düşünen varsa düşünmeden alsın yani. elli lira altmış lira buna hiçbir şey yani ya. Dünyanın sporunu yaptırıyor size, terletiyor sizi yani resmen. Evde yemekten sonra var ya, şuna on dakika vursanız on dakika yediğinizin kalorisini yakarsınız arkadaşlar. Yani bedavaya gerçekten spor yani. Bir de mesela benim şu an kurduğum noktada bir tane şu köşede dolabım var. Şurada kapı var. Onlara en azından çarpmıyor ama çok sağa sola yalpalıyor gördüğünüz gibi. Çok gidiyor da gitmese daha iyi olacak ama hafif çünkü arkadaşlar. Sonuçta profesyonel bir şey değil. Fiyatı da elli lira. Ve stres atmaya birebir yani. En azından şöyle birazcık hem yumruğunuzu geliştirirsiniz, hem savunmanızı geliştirirsiniz, hem sinirinizi atarsınız. Evde hanıma mı sinirlendin, çocuğa mı sinirlendin, dışarıda ya da kocana mı sinirlendin? Hanımlar için de birebir yani. Birine sinirlendiğiniz zaman gelin bunu yumruklayın, rahatlayın arkadaşlar. Bedavaya stres attırıyor size yani. Koşu bandı almayı planlıyorum ama koşu bantları çok pahalı. beş yüz altı yüz liraya koşu bandı bakarken dolar bir anda fırladı. E alacağın koşu bandı bin beş yüz iki bin lira oldu. Dolayısıyla koşu bandı alamadım. Köyde de öyle bir yürüyüş yolumuz yok. Köye taşındık dört senedir, öyle bir yürüyüş yapayım, koşu yapayım.
Öyle güzel bir rahat bir yürüyüş yolu da yok. E, mecburen evde çocuğun odasına alalım dedik hadi. Kızım da istedi, alalım kuralım dedik. E, kızım geliyor arada böyle tokatlıyor, bir şeyler yapıyor, stresini atıyor. Ben geliyorum stresimi atıyorum. Hiç yoktan görüyor sizi yani. Yani şu ürün arkadaşlar, şu ürün var ya, fiyatına göre bedava. Garibansanız yani evinizde bir tane bundan bulundurun. Asın duvara dursun yani, hiçbir şey yapmazsanız. Kimisi patronunu döver. Kimisi kızdığı bir adamı döver. Kimisi asmını döver. Kimisi sağa solu döver. Harika bir şey yani bu. Baksanıza ya. Bu kadar işe yarayacağını bilsek aslında. Daha önce alırdım ben bunu. Ha. Seneler önce alırdım. Arada geliyorum beş dakika bir vuruyorum, hem yoruluyorum. Hem de pamuk gibi oluyorum yani. Bizim halk çok sinirli. Türkiye halkı çok sinirli. Bu da onlar için birebir. Yani almayı düşünüyorsanız, bu videoyu izliyorsanız bundan alın arkadaşlar. Gerçekten çok işe yarıyor. Yani yedi yirmi dört kimi istiyorsanız onu hayal edin. Patronu dövün. Arkadaşınızı dövün. Sevdiğiniz bir insanı dövün. Kimseye şiddet uygulamayın arkadaşlar. Ha, buna şiddet uygulayın. Bakın şiddet için birebir bu yani. Sağa sola insanlara, kadınlara, hayvanlara karşı şiddet uygulamayın. Hayvanlığınızı atmanız için birebir yani kısacası. elli lira altmış lira fiyatı var. BİM'lere geliyor genelde. BİM, bilmiyorum A yüz bire geliyor mu ama ben genelde BİM'de görüyordum bunları. İyi ki almışım. Gerçekten hem spor amaçlı hem de stres amaçlı iyi oluyormuş. Çok iyi oluyormuş. Almayı düşünüyorsanız düşünmeyin. Hemen alın arkadaşlar. Bu videoyu izleyip de beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanala abone olun. Abone olmak sizden bir şey kaybettirmez. Ama bana ufak da olsa bir şeyler kazandırır arkadaşlar. bin aboneyi aşmaya çalışıyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın.